Ali.
Your fleet has anchored in the Bosphorus. I suppose that your troops will be coming ashore pretty soon now.
Adamı arıyorum. Hadi Ali.
Böyle destursuz girilir mi lan?
Check upstairs.
Şimdi boku yedik.
Onu indirmeye kimsenin gücü yetmez.
Mustafa Kemal Paşa Samsun yöresine gidiyor.
Artık bizi hiçbir şey ayırmamalı.
If this gangsterism does not stop immediately, we will have no other option but to take over the whole of the Black Sea region.
Durum oldukça vahim görünüyor paşam. Şimdi ne olacak?
Geldikleri gibi giderler.